Dünyada koronavirüsün hızla yayılması turizm sektörünün de olumsuz etkiledi. Rezervasyon iptallerinin ciddi boyuta ulaştığı turizm sektöründeki son durumu Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Konya Şube Başkanı Özdal Karahan Kanal 42 mikrofonlarına değerlendirdi. Dün de demiştik mesela, turizm tamamen bitti. Bakın karantina yapılıyor. Karantinada yurtlarda yapılıyor. Bunları otellerde yapalım. Çocukları da yurtlardan çıkartmayalım. Birçok öğrencimiz de yurtlardaydı. Onlar da çıktı. Hiç olmazsa turizm sektörü de böylelikle en azından, değil mi, işçi çıkartmak zorunda kalmaz demiştik. Bunu bugün birçok siyasi de dillendirdi. Karantinaları otellerde yapılın, kamu misafirhanelerinde yapılsın, öğrencilerin yurtları bu anlamda kullanılmasın diye. Bakalım ne olacak, izle.
Koronavirüsünün etkileri giderek artıyor. Artacak da zaten öyle gözüküyor. Şu andaki uçuş yasakları, ülke yasakları, bunların hepsini ilave ettiğimiz takdirde bunun giderek artacağı gözüküyor. Görünen o ki bölge bölge sırayla hava yolları ülke yasakları getiriyor. Bu ülke yasaklarının yarından itibaren başka ülkelerin de ilave edeceğini düşünürsek bu artacaktır, yükselecektir, devam edecektir bu.
Dünyada koronavirüsünün hızla yayılması turizmin de aralarında olduğu birçok sektörü olumsuz etkiledi. Rezervasyon iptallerinin ciddi boyuta ulaştığını belirten Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Konya Şube Başkanı Özdal Karahan, turizm şirketlerimiz 5 aylık yaptıkları planları iptal etmek zorunda kaldı ifadelerini kullandı.
Şimdi bizim seyahat ajantalarımızın, özellikle seyahat ajantalarımız maalesef şu anda ciddi manada bir sıkıntısı var. Çünkü bizim bu önümüzdeki sezona dönük satışlarımız Kasım ayından itibaren başladı. Kasım ayından itibaren uçak biletlerini sattık. Uçak biletlerinin satışıyla birlikte tur rezervasyonları, paket programlar hepsi planlanmış oldu. Bunların hepsi düzenlenmiş oldu. Bunların hepsinin ödemeleri yapılmış oldu. Ödemeler otellere yapıldı, uçak firmalarına ödemeler yapıldı, transfer firmalarına ödemeler yapıldı. Yurt dışındaki organizasyonda karşı otellere ödemeler yapıldı. Bunların hepsi yapılmış olmasına rağmen şimdi birdenbire Kasım ayından itibaren olan bütün satışların iptali başladı. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart derken 5 aylık gelir tamamen sıfıra düşmüş oldu, sıfırlamış oldu. Dolayısıyla ajantalar şu anda eksideler, zarardalar.
Aynı durumun oteller için de geçerli olduğunu belirten Karahan, yetkililere seslenerek turizm sektörü için bir çalışma yapılması gerektiğini söyledi.
Bu geminin içerisinde tabii ki oteller de var. Oteller de şu anda durumları farklı değil. Onlar da bu iptalleri yapıyorlar. Bu iptallerin içerisinde şehir otelleri de etkileniyor. Gelen turistin tamamen sıfırlanması artık özellikle çok turist gelen bölgelerdeki şu anda iptaller yapılmış durumda. Bu yazı da bu şekilde geçirecek olursa seyahat ajantaları bir yıllık Toplamda bir kayıpla karşı karşıyalar. Bu kayba karşılık seyahat ajantalarını desteğe ihtiyacı var. Bu desteği de devlet destek sağlaması lazım. Bir şekilde destek bu seyahat ajantalarına işte SGK ödemelerinin ileri tarihe ertelenmesi, ileri bir tarihe ötelenmesi, çalışanlarına destek sağlanması, bu çalışanlarla ilgili bir destek devlet tarafından sağlanmalı. Eksik ve KGF kredi temin edilmeli ki bu seyahat ajantalarına bu özellikle eğer faizsiz ana para ödemeli şeklinde olacak olur da ödemeleri de 2021 yılı itibariyle devlet tarafından sağlanmalı.